Saat sabahın altısı. Monoton hayatının bir günü daha başlıyor. Ve sen yine güne söverek başlıyorsun. Saat altı on. Tuvalettesin. Bir yandan hayatına söverken diğer yandan tuvaletteki fayansları sayıyorsun. Saat sıfır altı otuz. Kahvaltı etsem bir dert, etmesem bir dert diye sofraya bakıyorsun. Kahvaltı etmesem karnım guruldayacak, kahvaltı etsem midem bozulacak diyorsun. Her zaman olduğu gibi yine guruldamayı seçip kahvaltı etmeden evden ayrılıyorsun. Saat sıfır altı elli. Senin gibi hayatına nefret eden onlarca kişiyle birlikte bir durakta tıkış tepiş bekliyorsunuz. Şu an yavaş yavaş kendine gelen tipler az sonra otobüs geldikten sonra en büyük avcılara dönüşecek. Saat sekiz iş yerindesin. Muhtemelen öğle arasındaki vaktin dışında on saat boyunca kalacağın köle kampındasın. Her gün olduğu gibi yine büyük bir şevkle çalışıyorsun. Yersen. Saat on sekiz on. İşten çıkıp durağa geldin. Yine aynı tipler, yine aynı gün bitimi, yine aynı monotonluk, yine aynı otobüs. Saat on dokuz otuz. Dünden kalan yemekleri ısıttın, sofrada televizyondaki haberlere sinirlenip yemekten soğudun. Halime mi şükretsem, halime mi sinirlensem, dünden kalan yemeğin öteki günden kaldığına mı sinirlensem diye düşünüyorsun. Farkında olmadan yine düşüncelere dalmışsın. Saat sekiz. Televizyon arka planda açık. yüzde ellisi eşini kızını döven, yüzde ellisi mafyatik dizilerden oluşan televizyon programlarından bir tanesini arka planda seçmiş açık bırakmışsın. Maksat ses olsun. Ama sen bilgisayarda takılıyorsun. Yine hangi salağı ünlü etmişiz? Siyasiler yine hangi gerçekleştiremeyecekleri sözleri vermiş diye bilgisayarda bakınıyorsun. Yine düşüncelere daldın.